Merhaba, Ferhat Karataş, Fırat Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği. Bugünkü konumuz word to vec. word to vec aslında bir kelime yerleştirme algoritması. <clears throat> Kelime yerleştirme kavramı derin doğal dil işlemedeki Deep Natural Language Processing dediğimiz aslında en temel kavramlardan birisi. word to vec kelime yerleştirmelerini eğitmek için kullanılan bir algoritma diyebiliriz. Ee, bu sunumumuzda iki bin on üç yılında vektör uzayında kelime temsillerinin etkin tahmini, e, ismiyle yayınlanmış yirmi dört binden fazla alıntıya sahip, e, ki hala artıyor ilk makalenin <clears throat> detaylarına değineceğiz. E, word to vec anlatırken aslında bir kelime uzayından bahsediyoruz. E, daha sonra detaylarına değineceğiz. E, planımız şu: makalede açıklanan model mimarilerini bir gözden geçireceğiz. Hangi modeller var? E, iki, word to vec modelini bir sıfırdan eğitme konusuna değineceğiz. E, üçüncü olarak da elde ettiğimiz bu kelimeleri nasıl yerleştireceğimizden bahsedeceğiz. E, bu tabii bir ilk makale ama bu tek makale değil. Ee, biz word to vec ile ilgili sadece ilk makaleyi inceleyeceğiz ama e, word to vec'in gelişimini açıklayan e, daha sonra birkaç makale daha oldu. Bunlardan bir tanesi sözcüklerin ve ifadelerin dağıtılmış temsilleri ve kompozisyonları iki bin on üç yılında. E, burada e, yayınlanan e, makalede eğitimi hızlandırmak ve yerleştirme kalitesini iyileştirmek için orijinal word to vec'in çeşitli uzantılarını açıklamaya çalıştılar. E, ikinci makale iki bin on dört yılında yayınlandı. Yine bu konuyla alakalı. Cümle ve belgelerin dağıtılmış temsilleri adında. Burada da cümle ve belge yerleştirmeleri, e, oluşturmak için word to vec'in arkasındaki fikrin nasıl kullanılacağını, e, anlatmaya çalıştılar. Bu yokla-, bu, bu yaklaşım da yani, e, belge yerleştirme ile ilgili bu yaklaşıma da daha sonra tabii, e, doc to vec, e, ismini verdiler. Üçüncü makalede iki bin on yılının on yedi yılında yayına girdi. Kelime vektörlerini, e, alt kelime bilgisiyle zenginleştirmek aslında. Bu çalışma da yine word to vec'e, e, daha fazla bir uzantı sağladı, daha fazla bir genişleme sağladı aslında. E, karakter düzeyinde çalışma özelliği, e, getirmiş oldu.
Yani önceki gibi e, kelimeler değil, karakter bazlı bir hareket söz konusu. Tabii bu daha sonradan fast text, e, text olarak e, isimlendirildi. E, ilk makaleyi, yani bugün anlatacağımız e, konuyu anlarsak zaten diğer makalelerde de e, bahsedilen e, fikirleri anlamak oldukça kolaylaşacak. E, küçük bir açıklama da yapmak lazım aslında bu noktada. word to vec zaten e- eski bir algoritma. E, tabii bunun daha gelişmişi, daha yeni seçenekleri var. Örneğin BERT dediğimiz algoritma e, daha da e, kapsamlı bir analiz sunuyor. E, bizim amacımız burada e, N L P, e, Deep N L P e, dediğimiz alanda, yani yolculuğa bizim gibi yeni başlayanlar için aslında bir giriş mahiyetinde olacak. E, ilerlede, ilerleme e, konusunda tabii bizi aydınlatacak daha gelişmiş algoritmalardan da bahsedeceğiz. İşte BERT, Elmo, GloVe gibi algoritmalar da var bu alanda. E, word to vec nedir? Aslında word to vec'i biz e, üç cümleyle açıklamak e, istersek, word to vec e, sözcük yerleştirmeleri oluşturmaya yönelik bir yaklaşım. E, ya da kelime yerleştirme, bir kelimenin e, sayısal bir vektör olarak temsili. E, uygulama tabii kelimelerden anlamıyor. Aslında bunları sayısal olarak ifade edilmesinden, frekanslardan aslında yola çıkarak e, bunları konumlandırıyor. Bunların detaylarına gireceğiz. E, evet, word to vec bir başlangıç ama akabinde e, bunu güçlendiren, geliştiren birçok daha gelişmiş tabii ki algoritmalar gündeme geldi. Fast Text, GloVe, Elmo, BERT, G P T iki gibi e, kelime yerleştirme algoritmaları da artık sektörde varlar ve oldukça da kullanılıyorlar. E, word to vec'i e, daha da iyi anlayabilmek adına bu konuda e, bağımsız birkaç yayın daha var. Bunları da e, buraya almak istedim. E, eğer kelime yerleştirme kavramına aşina değilseniz e, bu kaynakları da aslında göz atmakta fayda var. N L P'de e, Natasha Letishva, Letishva'nın yazdığı, evet, Natasha Letishva e, bir makale yine sözcük yerleştirmelerini neden kullanıyoruz?
E, yine Jay Ellamor'ın kullandığı, yazdığı bir makale, resimli word to vec makalesi de mevcut. E, son olarak yine Shane Lee'nin yazdığı metin analizi için sözcük yerleştirmelerine giriş. Bu da yine bu minvalde yazılmış aslında, yani word to vec gibi kelime yerleştirmeleri konusunda e, aydınlatıcı içeriğe sahip makalelerden birisi. Aslında kelime yerleştirmeleri e, N L P'nin neredeyse hemen her yerinde kullanılan bir kavram. Metin sınıflandırma, e, adlandırılmış varlık tanıma, soru cevaplama, metin özetleme gibi alanlarda kullanılıyorlar. Modeller e, kelimeleri aslında e, dikkat edilmesi gereken şey şu: kelimeleri ya da harfleri anlamıyorlar. Anladıkları şey aslında sayılar. E, bunların detaylarını birazdan değineceğiz. Sayıların e, frekanslarıyla aslında nerede bulunacağına, nerede konumlanacağına, vektör uzayında nerede yer alacağına aslında e, bu rakamlar karar veriyor. E, model mimarisi e, word to vec aslında e, bir kelimenin anlamının e, bağlamıyla tanımlandığı fikrine dayanır. Ne demek anlamının bağlamı? Yani şöyle düşünün, işte Fırat Üniversitesi ile Elazığ aynı konsepte kullanılır. Ya da Elazığ ile işte atıyorum Harput aynı konsepte kullanılır. Bir arada yer alırlar. Ee, aslında bağlam çevreleyen kelimeler olarak da temsil edilir. Şöyle düşünün. Diyelim ki yeni bir dil öğreniyorsunuz. Bir cümle okuyorsunuz ve oradaki tüm kelimeler size tanıdık geliyor. Fakat biri hariç. Bu kelimeyi daha önceden hiç görmediniz. Ancak konuşmanın bir kısmını kolayca söyleyebiliyorsunuz. Hatta bazen anlamını bile tahmin edebilirsiniz. Yani hayatınızda görmediğiniz bu kelimenin. Neden? Çünkü çevredeki kelimelerden gelen bilgiler size yardımcı oluyor. Neden bahsettiğini, hangi kontekste olduğunu. word to vec modeli aslında böyle bir şey. Yani biraz benzetmek gerekirse e, bağlam geçerli kelimeden önce n tane kelime, geçerli kelimeden sonra da e, n tane kelime ile temsil ediliyor. Bağlam dediğimiz konsept. E, aslında n bir e, hiperparametre. E, daha büyük n ile daha iyi kelime yerleştirmeleri yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Ama tabii bu model e, beraberinde e, çok daha fazla hesaplama kaynağı gerektirecek. E, orijinal makalede e, bu n parametresi dört ya da dört beş olarak kullanılmış. Fakat biz burada tabii konuyu anlatabilmek için iki olarak kabul ettik ve bu şekilde e, sunumumuzu e, şekillendirdik. Devam edelim. Şimdi model mimarisi nasıl? E, word to vec hangi modellerde çalışıyor? E, bunu kısaca e, anlatalım. Şimdi temelde iki tane e, aslında algoritma kullanıyor. Birisi C B O W dediğimiz Continuous Bag of Words, sürekli kelime torbası olarak çevireceğimiz. Aslında şöyle yapıyor. Mevcut bir kelimeyi e, bağlam kelimeleri temelinde tahmin ediyor. Bunun ne demek olduğunu birazdan grafiklerle göstereceğim. Daha da yerine oturacak. Mevcut bir kelime, bağlam kelimelerini kullanarak onu tahmin etme. Diğeri de skipgram. E, bu da mevcut kelimeye da, dayalı olarak bağlam kelimelerini tahmin eden bir model. Aslında tam tersi düşünebilirsiniz. Nasıl işleyecek şimdi bu model? Hemen görelim. C B O W nedir? Skipgram nedir? C B O W, şimdi örneğin C M O W modeli girdi olarak şurada Machine Learning a Method. Demin bahsetmiştik aslında. Yani kelimenin öncesindeki iki, yani n karakter, n tane word. Ee, ilgili kelimenin buradaki örnek is, is'den sonra yine n tane kelime. Machine Learning, sol tarafa bakarsanız şuraya. Machine Learning is a method. Siz parametre olarak C B O W e, algoritmasına is'in solundaki iki taneyi ve is'in sağındaki iki taneyi verirseniz Machine Learning a method olarak giderse aradaki is kavramını bu model ortaya çıkartıyor. C B O W bu şekilde çalışıyor. Yani girdi olarak dört tane input alıyor, çıktı olarak bir tane bir çıkış veriyor. O da is. Yine e, aşağıdaki örneklere bakın. Training sample olarak geçiyor. Learning is, aradaki e kelimesini vermiyor. Sonra yine iki karakter method of bize çıktı olarak e'yi veriyor. E dikkat ederseniz tam ortada yer alan e, e, harfimiz, ka, e, karakterimiz. E, son örnekte yine benzer. Is e demiş. Metot yok. Dikkat edin. Metot çıktı olacak çünkü birazdan. Of data son iki karakter, son iki kelime. Bu da bize metot olarak çıktı veriyor. Peki e, Skipgram nasıl işleyecek? Ona bir bakalım. Skipgram. E, burada da aslında tam tersi. E, bu iki modelde hem Skipgram hem de e, C B O e, e, algoritmaları aslında e, tanımı da gereği zaten e, çok sınıflı sınıflandırma modelleri kullanıyorlar. Çok sınıflı. Ne demek bu? Şimdi burada bir örnek var. E, Machine Learning is a method demiş. Input olarak neyi alıyor? Is'i alıyor. Skipgram'den geçiyor. Bize output olarak Machine Learning a method dönüyor. Bunun tabi sol taraftaki, bakın şuradaki e, training samples'tan bakarak da takip edebilirsiniz.
Ortadaki kelimeyi veriyorsunuz. Deminkinin tam tersi. Demin çıktı olarak e, karşımıza çıkan kelime burada girdi olarak geliyor. Ve çıktı olarak önceki iki ve sonraki iki, iki e, bize veriyor. Peki bu kara kutu nedir? Asıl konumuz bu. C B O W ve Skipgram dediğimiz burada neler oluyor? Buraya bir göz atalım. Şimdi ilk adım aslında <clears throat> aslında tüm kelimeleri e, kimlikleriyle kodlamak. Ne demek bu kimlik? Yani kelimelerin kimliği ne demek? Kimlik şu aslında: sözcük dağarcığındaki vocabulary dediğimiz sözcük dağarcığı içinde bir sürü sözcük var. Bu sözcük konumunu tanımlayan bir tam sayı aslında. Tekrar söyleyeyim. Sözcük konumunu, sözcüğün konumunu tanımlayan bir tam sayı. Ee, sözcük dağarcığı, sözcük paketi, sözcük veri seti ne derseniz artık. Yani bir torbada binlerce e, sözcük olduğunu düşün, binlerce kelime olduğunu düşün. Bu kelimeler unique olabilir. Yani benzersiz, bir diğerinden farklı. Unique olabilir. Olmayabilir de. Yani bütün kelimeleri de dahil edebilirsiniz. Bu çalışma şeklinize göre biraz aslında belirlenen bir kavram. Tüm kelimeler olabileceği gibi e, benzersiz e, kelimeleri de seçebilirsiniz. E, bu konuyla ilgili yine birkaç slide sonrasında veri hazırlama bölümü var. E, orada da değineceğiz. Burada çok uzatmadan e, e, sonlandırayım. E, şimdi bizim burada e, kara kutuda aslında olan e, şey e, iki kavram. Yani word to vec modeli aslında çok basit ve yalnızca iki katman kullanıyor. Katmanlardan bir tanesi kelime kimliğini alıyor parametre olarak ve bunu üç yüz boyutlu vektör üzerinde e, size geri döndürüyor. üç yüz boyutlu. Neden üç yüz boyutlu? Bu, bu iki yüz doksan dokuz olmuyor mu? E, şimdi geliştirmeciler, yazarlar, e, bu konuyla ilgilenen insanlar yerleştirme kalitesi ve hesaplama maliyetleri açısından bu sayının en iyi olduğunu kanıtladılar. Dolayısıyla word to vec yerleştirmeleri üç yüz boyutlu oluyor. Yani katmanı gömmek, bu öğrene, öğrenilebilir ağırlıklar, işte learnable weights dediğimiz aslında bir lookup tablosu olarak düşünebilirsiniz. İlgili bu e, siyah kutuya girdiğinde bir tür lookup table'a bakarak sonucunun ne olacağına karar veriyor. Peki ikinci e, katman ne? İkinci konu. Diğeri de şu, kara kutudayız bu arada hala. E, softmax aktivasyonu kullanmak. Softmax dediğimiz konu ne? Birazdan değineceğim ona. E, aslında şu, sınıf sayısının kelime dağarcığındaki kelime sayısına eşit olduğu e, bir model.
Tekrar edelim. Sınıf sayısının kelime dağarcığındaki kelime sayısına eşit olduğu bir model aslında bu. Dolayısıyla bu iki kavram, yani softmax aktivasyonu ve e, kelime kimliğinin üç yüz boyutlu bir vektörde gösterilmesi aslında word to vec'in e, çalışma prensibini oluşturuyor. Softmax e, aktivasyon dediğimiz konu aslında şu, e, modelden çıkan sonuçların e, olasılıksal şekilde ifade edilmesine deniyor. Genellikle nöral ağlarda e, sınıflara olasılık değerleri vermek için kullanılan bir kavram aslında. Peki, e, bu demin anlattığımız C B O W mekanizması, skip-gram, hani o kara kutu, kelimelerin girip farklı bir output'la e, sonuçlanması kavramı nasıl oluşuyor? E, aslında temel olarak C B O W ile skip-gram arasındaki temel fark giriş kelimelerinin sayısı. Dikkat edin, işte skip-gram is veriyor, tek kelime, ama C B O W dört kelime birden veriyor. İki önden, iki arkadan. Dolayısıyla e, C B O W birkaç kelime alırken bunları, bakın şuradaki grafikte dört, dört tane kelime alıyor. Bunları embedding layer dediğimiz gömme katmanından geçiriyor. Ardından bir averaging dediğimiz ortalama alıyor ve daha sonradan linear layer'a geçiyor. Linear layer e, işte softmax ile e, aslında tamamlanmış oluyor. Doğrusal katmana girmeden önce, yani şuradaki lineer dediğimiz doğrusal katman, şuraya girmeden önce e, bir kelime vektörlerinin ortalaması alınıyor. Bu ortalama, dikkat edin, burada yok. Skip-gram'de böyle bir şey kullanılmıyor. E, dolayısıyla şurada bırakalım. Evet. Dolayısıyla dört tane kelime alıp bir tane e, kelime dışarıya veriyor. Skip-gram ortadaki e, kelimeyi alıp dışarıya machine olarak e, bir kelime e, çıkartıyor. Peki bu veriler nasıl toplanıyor? Veriler. E, verilerle ilgili e, şunu söylemekte fayda var. Aslında word to vec bir denetimsiz algoritma, unsupervised algorithm diye geçiyor. Denetimsiz. Ne demek bu? E, sizin bu, bu, bu uygulamalarda büyük veri setlerine ihtiyacınız olacak. Büyük veri setleri. Başlangıçta tabii word to vec için e, Google Haberler üzerinde yaklaşık altı milyar token içeren bir e, dataset kullanılarak eğitimi yapılmış. Daha sonra işte PyTorch üzerindeki küçük veri kümeleriyle Bunların doğrulamaları, e, üzerindeki çalışmaları tamamlanmış. E, eğer biz, siz, ya bu konuyla ilişkilen e, e, çalışacak e, kişiler e, bir kelime yerleştirme e, eğitimi yapacaksa eğer veri setini çok dikkatli seçmesi gerekiyor. Yani örneğin makine öğrenimi makalelerini e, sınıflandırmak istiyorsanız e, word to vec'i e, makine öğrenimi ile ilgili bilimsel metinler konusunda eğitmeniz gerekiyor. Ya da başka bir örnek olsun. İşte e, moda makaleleri mesela, moda ile alakalı. E, bir sınıflandırma yapmak istiyorsunuz. E, bunu e, moda haberlerinden oluşan bir veri seti kullanarak yapmanız daha doğru. E, bunun nedeni şu aslında, siz model dediğiniz zaman, model hangi sektörde model? Mesela model kelimesi e, makine öğreniminde bir yaklaşım anlamına geldiği gibi yine tırnak içinde algoritma anlamına da gelebiliyor. Model. Ama siz moda kavramını moda alanında e, giyim anlamında kullanacaksanız model yani model dediğiniz zaman aslında bir kişiden ya da ne bileyim bir kadından, model olan kadından bahsediyor olabilirsiniz. Dolayısıyla konsept önemli. E, veri setlerini bu şekilde iyi tespit etmek e, gerekiyor. Peki e, veri hazırlama nasıl oluşacak? Şöyle, e, veri hazırlamanın e, ana adımı e, bir kelime dağarcığı oluşturmak. Kelime dağarcığı diyorum ama Türkçesi doğru mu oluyor? Vocabulary dediğimiz kelimelerden oluşan bir e, şey. Bir aslında depo, kelime deposu. Kelime dağarcığı e, yerleştirmelerin eğitileceği kelimeleri içeriyor. Bizim için önemli. Kelime dağarcığı dediğimiz şey aslında e, bir metin bütününü e, benzersiz kelimeler listesi, o metin bütün içerisindeki benzersiz kelimeler olabileceği gibi e, en az seyredenler veya en çok seyredenler de olabilir. Yani mesela en, en, en kereden daha az olanlar ya da en kereden daha fazla olanlar. E, dolayısıyla bu tür bir filtreleme daha mantıklı olacak. Neden? Çünkü küçük bir e, kelime dağarcığı ile modelin eğitilmesi çok daha hızlı olacaktır. E, diğer yandan e, metin veri setinde sadece bir kez görünmüş, çok seyrek e, sözcükler için yerleştirmeyi kullanmak doğru olmayacaktır. Bu çünkü e, yerleştirmede bu noktada algoritmayı e, bozabilir. E, sizin için e, iyi sonuçlar çıkarmayabilir. E, aslında işin özü şu, e, iyi kelime yerleştirmeleri oluşturmak için model bir kelimeyi birkaç kez ve farklı bağlamlarda görmelidir. Ancak bu noktadan sonra e, o model sizin için doğru çalışabilen bir model olur.
Burası önemli. Tekrar edeyim. İyi kelime yerleştirmesi oluşturmak istiyorsanız model, oluşturduğunuz model bir kelimeyi birkaç kez ve farklı bağlamlarda görebilmeli. Ee, sözlükteki aslında her kelimenin kendine özgü bir indeksi var. Bu indeksten bahsedeceğim birazdan. Bir örnek vereceğiz. Ee, onunla ilgili örneği hemen geçelim isterseniz ve hızlıca sonlandıralım. Biraz da geç kaldık. Ee, şimdi bakın burada <clears throat> isterseniz e, noktalama işaretlerini veya özel sembolleri de e, bu kelime dağarcığına ekleyebilirsiniz. E, şöyle bir yöntem de tercih edilebilir. Yani tüm sözcük, sözcükleri küçük harf yapabilirsiniz. Yani küçük elma e, veya E'si büyük elma sözcükleri e, ayrı ayrı kabul etmek istemiyorsanız bunları tekilleştirebilirsiniz. E, şimdi buradaki grafikte <clears throat> zaten ne dediğim çok açıkça anlaşılacak. E, elimizde bir metin var. Before. Şöyle bir metin. Bu metni biz prosesten geçirdikten sonra her bir kelimesini, bu cümlenin her bir kelimesini bölüyoruz. Machine learning is a method of data analysis that automates analytical model building. Her birisi, her bir tanesi ayrı bir kelimeye dönüşüyor. Ee, daha sonra bu kelimeleri sayıyoruz. Cümle içerisinde kaç tane var? İşte E harfi, calculate word frequencies dediğimiz tekrar sayısı. A kelimesi işte dört bin kez geçmiş. Apple kelimesi beş yüz kez geçmiş. Zoo kelimesi dört kez geçmiş. Peki bu veriyi bir sonraki aşamada ne yapıyoruz? Bir sonraki aşamada bakın most frequent words, en çok tekrar edenlerden bir küme oluşturacağız. En azdan da oluşturabilirdik. Bu bizim aslında ne istediğimize bağlı. Biraz da projenin mahiyetiyle alakalı aslında. Ben burada e, en çok tekrar edenlerden bir e, şey oluşturacağım kendime. Kimlik oluşturacağım. Dolayısıyla az seyredenleri, mesela buradaki rakam ne olsun? En küçüğü otuz dokuz mu? Ne diyelim? otuz dokuz limit olsun mesela. otuz dokuzdan küçükleri kaldırmışım tamamen. Minimum otuz dokuz ve üzerinde frekansa sahipleri bırakmışım. Kalanları e, çıkartmışım. Sonraki aşamaya bakın. Bakın kalanlardan bir kendime kimlik oluşturuyorum. İlki geçin. İlkten bahsedeceğim unknown dediğimiz tanımlanmayan, bu, bu liste içerisinde yer almayan demek. E, A harfi ne birinci vermişim indeks, birinci indeks. Dog ikinci olmuş, is üç olmuş, learning dört olmuş. Bu şekilde indeks numarası veriyorum. Peki bu rakamlardan, bu harflerden herhangi birisi yoksa, herhangi bir kelime bu listede yoksa ne olacak? Ona da sıfır veriyorum. Şimdi bu doğrultuda şu örneği bir inceleyelim.
Dikkat edin. E, kelimeler modele girmeden önce kimlik olarak kodlanıyor. Kimlik dediğimiz şey bu. İşte kimliklendirme, her bir kelimeye bir I D verme. E, kimlik aslında sözlükteki kelime dizinine karşılık geliyor. Dizin, indeks olarak bakın. İndeksler sıfırdan başlıyor. Biz de işte burada sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye ilerledik. Kelime dağarcığında olmayanlara da bu örnekte olduğu gibi sıfır değerini verdik. Ve biz dikkat edin şu kelimeyi machine learning is a method e, kelimesini sıfır, dört, üç, bir, altı olarak kodladık. Nasıl kodladık bunu? Buradaki e, bizim tablomuza bakarak. Machine kelimesi, bakın bir öncekine bakın. Machine diye bir kelime yok bizde. Olmadığı için sıfır değerini verdik. Learning kütüphanede var. Kaçıncı sırada? dört. Is var kütüphanede üç. E birinci sırada ve metot altıncı sırada. sıfır, dört, üç, bir, altı. Zaten e, sunumun başında görmüşsünüzdür, belki dikkat etmişsinizdir. Varacağımız nokta da burası. Kelime uzayı, vektör uzayı, hangi kelimenin hangi kelimelerle bir arada bulunduğu ve vektör uzayında nerede konumlandırıldığı ve böylece kelimeleri e, bu uzaya oturtmuş oluyoruz. E, biraz süre geçti. E, umarım e, bu yazı, bu makale, bu sunum e, Deep N L P'de bir temel oluşturmanıza yardımcı olacaktır. E, bu konuyu bir miktarda olmuş olsa e, anladıysak zaten bundan sonraki algoritmaları da çok rahatlıkla geçiş yapabileceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.